Sıradaki modumuz o kadar güzel ki daha önce görmemiş olmama ben bile şaşırdım. Çünkü bu mod Minecraft'ın oynayış biçimini tamamen değiştiriyor. Artık bir ejderhaya dönüşebiliyorsunuz. Evet, yanlış duymadınız. Minecraft'ta ejderha olarak oynayabiliyorsunuz. Hem de 3 farklı türde. Ateş, su ve toprak ejderhası. Her ejderha tipi farklı yeteneklere sahip ve toplamda 36 farklı büyülü güç kullanabiliyorsunuz. Oyuna bir ejderha yavrusu olarak başlıyor. Zamanla gelişip devasa ve güçlü bir yaratığa dönüşüyorsunuz. Uçabiliyor, ateş kusabiliyor ve Minecraft'ın dünyasından tamamen farklı bir oynayış deneyimini yaşıyorsunuz. Artık normal bir oyuncu değil, kocaman bir yaratık olarak hareket etmek zorundasınız. Bu da oyuna bambaşka bir boyut katıyor. Modun kalitesi gerçekten üst düzey. Oyuna başlarken ejderhanızı tamamen kişiselleştirebiliyor. Neredeyse sınırsız tasarım seçeneğiyle kendinize özel bir ejderha yaratabiliyorsunuz. Tabii bu mod Vanilla Minecraft'tan oldukça farklı. Bir ejderhaya dönüşmek herkese hitap etmeyebilir ama farklılık arayanlar ve ejderhaları sevenler için bu mod kesinlikle Minecraft'taki en iyi ejderha modu olabilir.